Ne?
Evet bak şu Barbie setleri, bebek seti.
Eda! Eda, Eda, Eda.
Dur bakayım ona.
Ben Eda, Eda. Eda'nın evi değil.
Evet bu iyiymiş.
Tahta mi? Anne bu tahta. Öyle kazandı.
O iyiymiş annem, güzelmiş o.
Hmm. Odayım. Değil mi? Anne bak. Ayağım. Hadi yine ver. Dedi. Dedi. Ha bu dedi demiş ya.
Şunlara da bak kızım. Evet.
Dada. Bebe. Dada. Bebe. Dada. Ha ben de dada. Da buraya. Bunu aldım.
Şunlar da iyiymiş. Bak bu da çok iyi. Barbie dolabı bu da.
Anne.
Mutfak seti.
Bir anne dedi. Bir anne dedi bu arada.
Evet.
Ha. Bu ne? Bu ne?